Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın buraya zihinden çıkarma problemleri yapacağız. Artık parmaklarla saymak yok. Ne yapacağız? Aklımızdan işlemleri yapacağız. Ama aklımızdan işlemleri yapabilmek için problemi çok iyi anlamamız gerekiyor. Peki problemi anlamak için neyi buluyorduk biz? Verilenleri ve isteneni buluyorduk, öyle değil mi? Çocuklar, buradaki işlemleri yapmadan önce de verilenleri ve isteneni belirleyip daha sonra işlemi beraber yapacağız. Hadi başlayalım mı? Yönergeyi okuyorum. Problemleri zihnimizden yapıp cevabını kutucuğa yazalım. Tamam, yazalım. Hadi o zaman problemi okuyalım. Apartmanımızın otoparkında dokuz tane araba var. Sabah arabaların bir tanesi otoparktan çıktı. Otoparkta kaç araba kaldı? E çocuklar, dokuz arabanın bir tanesi çıkıp giderse benim arabalarımın sayısı artar mı azalır mı? Söyleyin bakalım. Azalır değil mi? Çıkarma işlemi gerektiren bir problem. Peki biz bu problemle ilgili neyi biliyoruz? dokuz tane otoparkta arabanın olduğunu biliyoruz. Bir tanesinin de çıkıp gittiğini biliyoruz. E ben dokuzdan geriye bir sayarsam ne olur? Kalanları bulurum, öyle değil mi? E dokuzdan bir çıkarsa kaç kalır? Söyleyin hemen çocuklar, zihinden söyleyin. Evet, sekiz kalır, harikasınız. sekizi yazdık kutumuza. Şimdi ikinci probleme bakıyoruz. Hafta sonu babamla on iki tane balık tuttuk. Tuttuğumuz balıkların altı tanesini komşumuza verdik. Bizim kaç balığımız kalmıştır? E çocuklar, ben kendi balıklarımdan alıp altı tanesini komşuma verirsem benim balıklarım artar mı azalır mı? Söyleyin bakalım. Evet, azalır, haklısınız. O zaman yine ne diyorum? Çıkarma işlemi gerektiren bir problem bu diyorum çünkü azalma var. Peki çocuklar, hemen verilenleri bir tekrar edelim. Ben babamla kaç balık tutmuştum? on iki balık tutmuştum. Peki kaç tanesini komşuma verdim? altı tanesini. E çocuklar bana zaten geriye kalanları soruyor. Yani on ikiden altı çıkarsak kaç kalır diyeceğiz ve buraya yazacağız. Zihinden düşünün bakalım. on ikiden altıyı nasıl çıkarabilirim? Yine ikiz sayılar benim yardımıma koşuyor. Çocuklar hatırlayın, altı altı daha kaç ederdi? on iki ederdi. E o zaman on ikiden altı çıkarsa kaç kalır? Diğer altı kalır değil mi? iki tane altıydı çünkü.
Şöyle düşünün çocuklar, bakın. iki tane altı birleşince ne oluyordu? on iki oluyordu. Ben bu on ikinin içindeki birinci altıyı çıkarırsam geriye kaç kalır? Diğer altı kalır değil mi? İkiz sayıları hiç unutmayın çocuklar. Lütfen bakın, toplama işleminde de çıkarma işleminde de her zaman imdadımıza ikiz sayılar koşuyor. Ya da ne demiştim ben, hatırlayın. Onu oluşturan sayılar vardı. Onu oluşturan sayılar da yine burada bizim çok işimize yarayacak. Hadi beraber üçüncü probleme geçelim. Ablam on beş yaşındadır. Ben ablamdan yedi yaş küçüğüm. Ben kaç yaşındayım? E o zaman ablamın yaşından yedi yaş aşağı inersem, yani yedi yaş geriye gidersem kendi yaşımı bulmaz mıyım çocuklar? Evet. Peki on beşten yediyi zihinden hızlı bir şekilde nasıl çıkarabiliriz? Düşünün bakalım. Ben düşündüm bile. Çocuklar, birden fazla yöntem var. Herkesin yöntemi de tabii ki doğru. Asla bir yöntemin doğru olduğunu savunmuyoruz hiçbir zaman. Ben şimdi size kendi yaptığım yöntemi göstermek istiyorum. Çocuklar, onu oluşturan sayıları hep düşünüyorum. on beşin, on beşin on olabilmesi için kaç çıkarmam gerekiyor çocuklar? Düşünün bakalım. beş çıkarmam gerekiyor değil mi? O yüzden ben buradaki yediyi beş ve iki olacak şekilde parçaladım. Hemen şimdi çıkarabilirim. on beşten beş çıkarsa on kalır. E ondan iki çıkarmak çok kolay zaten. ondan iki çıkarsa kaç kalır çocuklar? sekiz kalır. Farklı farklı çok fazla yöntem var. Siz çocuklar, sizler de kendi yönteminizi bu şekilde deneye deneye bulacaksınız. Hadi şimdi hep beraber dördüncü probleme bakalım. Ailemle gittiğim parkta yedi tane uçan balon aldık. Balonların üç tanesi elimden kaçtı ve balonlar uçtu. Geriye kaç balonum kaldı? Çocuklar, benim balonlarımın üç tanesi uçup giderse balonlarım artar mı azalır mı? Söyleyin bakalım. Evet, haklısınız, azalır. O zaman bu çıkarma işlemi gerektiren bir problem. Peki verilenleri bir hemen tekrar edelim. Kaç tane uçan balon almıştık? yedi tane. Peki bu balonlardan kaç tanesi elimden kaçıp gitti? üç tanesi elimden kaçıp gitti. E yediden üçü çıkarırsak o zaman biz ne yapabiliriz? Geriye kalanları bulabiliriz değil mi? Peki yediden üçü zihinden hızlı bir şekilde nasıl çıkarabiliriz çocuklar? Hemen sıfırı düşünüyorum. Normalde üçten üç çıkarsa kaç kalır? sıfır kalır değil mi? O yüzden çocuklar ben yediyi üç ve dört olacak şekilde parçaladım. Çünkü bu şekilde şöyle diyebilirim. üçten üç çıkarsa sıfır kalır. E burada ne kaldı geriye? dört kaldı. E o zaman geriye kaç balon kalmış? dört balon kalmış. Çocuklar yine bakın birden fazla zihinden çıkarma yöntemi var. Ben şu an sizlere bir tanesini göstermiş oldum. Hadi gelin beşinci soruya bakalım. Pazardan on dört muz, beş elma aldık. Evde muzların altı tanesini yedik. Geriye kaç tane muz kalmıştır? E çocuklar ben muzları yersem eğer muzlarımın sayısı artar mı azalır mı? Düşünün bakalım. Evet haklısınız, azalır. Peki çocuklar benden geriye kalan muzları soruyor. Elma sayısıyla benim bilgim var mı? Bakın elma sayısıyla benim hiçbir işim yok. Tuzak soru. On, buradaki beş elmanın o yüzden üzerini çiziyorum. Benim için hangi verilenler önemli şu an? Pazardan aldığım on dört muz sayısı önemli ve bu muzların altı tanesini yemiştik. Bu bilgi önemli değil mi? Bu iki bilgiyi kullanacağım. E on dört muzun altı tanesini yiyeceğiz. Yani on dörtten altıyı ne yapacağız? Çıkaracağız. E zihinden hızlı bir şekilde nasıl çıkarabiliriz çocuklar? Düşünün bakalım. Ben düşündüm bile. Çocuklar hemen şuraya bir sayıları yazayım. on dört eksi altı değil mi? Bakın çocuklar ben bunu şu şekilde yaptım yine. Normalde altıdan altı çıkarsa sıfır kalır değil mi? O yüzden on dördü altı ve sekiz olacak şekilde parçalıyorum. Hemen altı ile altıyı birbirinden çıkarıp sıfır diyorum. altıdan altı çıkarsa sıfır kalır. Geriye kaç kaldı? sekiz kaldı. Demek ki sekiz muz kalmıştır diyorum. Çocuklar bakın bu işlemleri yaparken hiç parmaklarla sayma yaptım mı? Hayır yapmadım. Hep parçalıyorum, ya onu oluşturuyorum ya sıfırı oluşturuyorum değil mi? Hemen zihinden hızlı bir şekilde sayıları birleştirip çıkarıp sonuca ulaşıyorum. Hadi şimdi altıncı soruya bakalım. üç gün önce annem bana on altı sayfalık kitap hediye etti. Kitabımın dokuz sayfasını okudum. Okumadığım kaç sayfa kalmıştır? Çocuklar ben on altı sayfalık kitabın dokuz sayfasını okursam okumadığım sayfa sayısı azalır değil mi? Normalde on altı sayfayı okumamam gerekiyorken dokuzunu okuduğum için daha az sayfayı okumamış oldum. Yani azalma var. E çocuklar verilenlerin altını zaten çizdim bakın. on altı sayfalık bir kitap var. dokuz sayfasını okudum. E on altıdan geriye dokuz gideceğim. Peki çocuklar on altıdan dokuzu zihinden hızlı bir şekilde nasıl yapabilirim? Düşünün bakalım. Hatta şu, şu şekilde daha rahat gördüğünüz için on altı eksi dokuz diye yine yazayım ben.
Çocuklar bakın yine dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kaldığını biliyorum. O yüzden on altı sayısını dokuz ve ne diyeceğim? yedi olarak ayıracağım değil mi? Hemen dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır diyorum. Geriye ne kaldı? yedi kaldı. Demek ki okumadığım sayfa sayısı kaçmış çocuklar? yediymiş. Çok hızlı yapıyorum değil mi zihinden? Sizler de eminim çok hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Hadi şimdi hep beraber yedinci probleme bakalım. Okulumuzun bahçesinde on sekiz tane ağaç var. Ağaçların sekiz tanesini suladık. Sulanmayan kaç ağaç kaldı? Çocuklar ben on sekiz ağacın sekizini sularsam sulanmayan ağaç sayısı azalmış olur değil mi? E o zaman on sekizden sekizi çıkarırsam ben sulanmayanları bulurum. Çocuklar on sekizden sekizi hızlı bir şekilde nasıl çıkarabiliriz peki zihinden? E şöyle düşünün, bakın burada sekiz birlik var. E bu da sekiz birlik. sekiz birlikten sekiz birlik çıkarsa burası sıfır olur. E bir onlum zaten duruyor. E cevap kaç oldu söyleyin bakalım. on oldu. Harikasınız. Peki devam edelim. sekizinci problemi birlikte okuyalım. Sınıfımızın mevcudu yirmi kişidir. Bugün dört öğrenci gelmedi. Bugün sınıfımızda kaç öğrenci vardır? Çocuklar verilenleri bir tekrar edelim. Bakın sınıftaki toplam öğrenci sayısı yirmiymiş. Kaç öğrenci sınıfa gelmemiş? dört öğrenci sınıfa gelmemiş. E çocuklar dört öğrenci sınıfa gelmezse sınıftaki öğrenci sayısı artar mı azalır mı? Düşünün. Evet azalır. Yani ben yirmiden dördü çıkarırsam o zaman sınıfta olanları bulabilirim. Öyle değil mi? Peki yirmiden dördü nasıl çıkarabiliriz? Hızlı bir şekilde zihinden nasıl çıkarabilirim? Çocuklar bakın onu oluşturan sayıları biliyorduk değil mi biz? Normalde dörtte hangi sayıyı birleştirirsem on ederdi? altı. altı ve dört onu oluşturan sayılardı. E sayımız on değil de yirmi. O zaman sayımız ne diyeceğiz cevabımız? altıya dört değil de on altıya dört diyeceğiz. Yani yirmiden dört çıkarsa kaç kalır? on altı kalır. Çocuklar tekrar ediyorum bakın onu oluşturan sayılar çok önemli. Bunları çok iyi artık bilmeniz gerekiyor. Hadi onu oluşturan sayıları sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Hangi sayılarımız vardı? Mesela dokuz ile bir. Birleşince ne oluşuyordu? on oluşuyordu değil mi? Peki başka hangi sayılarımız vardı? sekize iki. sekiz ile iki birleşince on oluyordu. Başka yediye üç.
Yine yedi ile üç birleşince on oluyordu. altıya dört vardı. altı ile dört birleşince on oluyordu. Sonra ne vardı bir de? beşe beş vardı. Bir de bunların yerlerini değiştirebiliyordum. Yani dokuza bir değil de toplama işleminin yer değiştirme özelliği olduğu için bire dokuz da diyebilirim ya da ikiye sekiz de diyebilirim. üçe yedi ya da dörde altı da diyebilirim. Bir şey fark ediyor mu çocuklar? Hiçbir değişiklik olmuyor. Çünkü toplama işleminin yer değiştirme özelliği var. Çocuklar lütfen bu sayıları hiç unutmayın, tamam mı? Zihinden toplama ve çıkarma yaparken çok işimize yarıyor çünkü. Hadi şimdi dokuzuncu problemi birlikte okuyalım. Evimizin önündeki ağaçta on üç kuş vardır. Bizi görünce beş tanesi kaçtı. Ağaçta kaç kuş kalmıştır? Çocuklar verilenler ne? Bakın ağaçta on üç kuş olduğunu biliyorum. beş tanesinin de kaçtığını biliyorum. Çocuklar o kuşlardan beş tanesi kaçarsa benim ağaçtaki kuş sayım artar mı azalır mı? Evet haklısınız, azalır. Yani bu bir çıkarma işlemi. O zaman on üçten ne yapacağım? beşi çıkaracağım. on üç eksi beşi soruyor aslında bana. Peki çocuklar on üçten beş çıkarmak için zihinden ne yapabilirim acaba? Düşünün bakalım. Yine sayıları parçalayabiliriz isterseniz. Çocuklar beşten beş çıkınca sıfır olduğunu biliyorum. O zaman ben bunu beşe kaç olarak ayıracağım? Söyleyin bakalım. sekiz. Harikasınız. Çünkü sekiz ile beşi birleştirince on üç oluyor, öyle değil mi? Hadi artık çıkarma işlemini yapalım. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. E geriye kaç kaldı o zaman çocuklar? sekiz. Ağaçta kaç kuş kalmış demek ki çocuklar? sekiz kuş kalmış. Harikasınız. Bakın parmaklarımızı hiç kullanmadan zihinden çok hızlı bir şekilde işlemleri yapabiliyoruz. Hadi şimdi onuncu probleme bakalım. Evimizde on bir tane şeftali, dört tane lahana var. Meyvelerin üç tanesini yedim. Evimizde kaç meyve kaldı? Çocuklar önce bir verilenleri belirleyelim. Ben bu problemle ilgili neyi biliyorum? on bir tane şeftalim olduğunu biliyorum. dört tane lahanam olduğunu biliyorum. Bir de meyvelerin üç tanesini yediğimi biliyorum. Peki bana neyi soruyor? Evimizde kaç meyve kaldı diye soruyor. E çocuklar lahana bir meyve mi? Söyleyin bakalım. Hayır, o bir sebze, öyle değil mi? O zaman ben buradaki lahana sayısını kullanmayacağım. Bakın tuzak soru yine. Gereksiz bir bilgi vermiş. Bunlara dikkat edin. Ben neyi kullanacağım çocuklar? on bir tane şeftalinin üç tanesini yedim. Yani şeftali sayım azaldı. on birden üç çıkararak kalan meyveleri bulabilir miyim artık? Evet. Yani on bir eksi üç işlemini soruyor bana. Çocuklar on birden üçü zihinden hızlı bir şekilde nasıl çıkarabiliriz?
Düşünün bakalım. Ben buldum bile. Çocuklar bunu ona dönüştürmeye çalışacağım. Peki on birden kaç çıkarırsam on kalır? bir çıkarırsam değil mi? O yüzden üçü bir ve iki şeklinde ayırabiliriz. on birden önce biri çıkarıyorum. on birden bir çıkarsa on kalır. ondan da iki çıkarsa kaç kalır söyleyin bakalım. sekiz kalır. Harikasınız. Ya da şu şekilde eminim yapanlar da vardır. on oluşturan sayıları çok iyi biliyorsunuz. Normalde üç ile hangi sayıyı birleştirince on oluyordu? Bakın buraya yedi. yedi ile üç birleşince on oluyordu. E o zaman çocuklar demek ki ondan üç çıkarırsak kaç kalıyor? yedi kalıyor. Ben bu sefer ondan değil de on birden çıkarıyorum. E on birden üç çıkarsa o zaman bir fazlası, yedinin bir fazlası yani sekiz kalır. Eminim bu şekilde düşünenler de vardır. Çok da doğru düşünmüşsünüz. Şimdi beraber on birinci soruya bakalım. Hadi on birinci problemi birlikte okuyalım. Havaalanında on tane uçak vardır. Uçakların iki tanesi yolcularını aldıktan sonra gitmiştir. Havaalanında kaç uçak kalmıştır? Çocuklar hemen verilenleri bir bakalım, belirleyelim. Havaalanında toplam kaç uçak vardı? on tane. Bunu biliyoruz. Peki başka ne biliyorum? Uçakların iki tanesi yolcularını alıp gitmişlerdi. Yani iki tanesi ayrılıp gitti. Bunu biliyorum. Çocuklar iki tanesi ayrılıp giderse benim uçak sayım artar mı azalır mı? Düşünün bakalım. Evet, azalır. E bana neyi soruyor zaten? Kaç uçak kaldı diye soruyor. Yani kalanları soruyor. E ben ondan ikiyi çabucak çıkarabilirim. Ondan iki çıkarsa kaç kalır çocuklar? Söyleyin bakalım. Evet, sekiz kalır. Harikasınız. Onu oluşturan sayıları biliyorsanız zaten cevabın sekiz olduğunu biliyorsunuz. Neden? Çünkü sekiz ile iki birleşince on oluşuyordu. E o zaman ondan ikiyi çıkarırsam geriye kaç kalır? Bakın burada sekiz kalır. Ve bu sayfanın son sorusundayız çocuklar. Hadi hep beraber on ikinci problemi okuyalım. Doğum günümde bir pasta aldık. Üzerine sekiz tane mum diktik. Üflediğimizde dört tanesi söndü. Sönmeyen kaç mum kaldı? Çocuklar bu problemdeki verilenleri bir bulalım önce. Ben bu problemle ilgili neyi biliyorum? Bir tane pasta aldığımızı biliyorum. Üzerine sekiz tane mum dikildiğini biliyorum. dört tanesinin de söndüğünü biliyorum. Peki benden neyi bulmamı istiyor? Sönmeyen kaç mum kalmıştır diyor. Kalan sönmemiş mumları soruyor değil mi? E benim pasta sayısıyla şu an bir işim var mı? Yok. Buradaki bir sayısı sizin kafanızı karıştırmasın. Beni ilgilendirmiyor çünkü. sekiz tane mumun dört tanesini üfleyeceğiz ve söndüreceğiz şimdi. E sekizden dört çıkarsa geriye kaç kalır çocuklar? Yine iki sayılar çıktı meydana bakın. E dört dört daha sekiz etmiyor muydu? O zaman sekizden dört çıkarsa kaç kalır? Söyleyin. dört kalır. Harikasınız.
Çocuklar, çok hızlı bir şekilde sayfamızı tamamladık sizlerle. Şimdi bir sonraki sayfaya geçerek zihinden çıkarma işlemi sorularını pekiştirelim. Hadi hep beraber altmış beşinci sayfayı açalım.